Sayın milletvekilleri, lütfen beni dikkatle dinleyiniz ve bu çok hayati yasa teklifime evet oyu veriniz. Bakın, çoğunlukla K H K'lı insanlar bir şekilde üstüne ceza da alınca diplomaları iptal ediliyor. Hayat boyu öğretmenlik yapamaz, hayat boyu doktorluk yapamazsın deniliyor. Ben hekimim, yirmi iki yılımı verdim, ihtisas dahil. Bakın ben de K H K ile ihraç edilmiştim, üstüne ceza almıştım ve hekimliğim de gidiyordu. Hapse de girmiştim, bu meclisten çıkarılmıştım biliyorsunuz. Daha sonra Yargıtay'ın onadığı bu kararı Anayasa Mahkemesi dur dedi, geri geldim, hem hekimliğimi hem vekilliğimi geri aldım. Fakat benim kadar talihli olmayan binlerce öğretmen ve hekim var. bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli bir madde var doktorlarla ilgili. İşte falanca suçlardan hüküm yemişsen senin diploman iptal. Böyle bir şey olabilir mi? Özel hayata saygı gereği, anayasal madde gereği böyle bir şey olmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın, Sayın Erdoğan zamanında sen muhtar bile olamazsın denmişti ama o kesin yargı kararı bir şekilde iptal edilip şimdi Cumhurbaşkanı oldu. Demek ki yargı kararlarına her zaman da o kadar itibar edip bir insanın diplomasını bitirmemeli. Bir, Ekrem İmamoğlu şu anda kesin bir ceza bile almamış. İddianamelerde ne yazıyor? Suç örgütü lideri. Ya adamın kesin bir cezası bile yok. İşte Türkiye'de yargı böyleyken insanlar bir ceza alıyor. Senin öğretmenliğini, hekimliğini bitirdim kardeşim deniyor. Bu yasa yirmi sekiz tarihli çok eski bir yasa ve bu yasanın iptal edilmesi yönünde bir yasa teklifi verdim. Çok insani ve anayasal ilkelere uygun bir yasa teklifim. Şimdi arkadaşlar bakın, K H K burada büyük bir sorun. Şimdi insanlar binlercesi K H K ile ihraç edildi. Kimisine dendi ki senin Bank Asya'da hesabın var, bir derneğe üye olmuşsun, sen teröristsin, ihraç et. Öbürsüne dendi ki sen barış istemişsin, Kürt meselesinde barış istemişsin, sen de teröristsin diye atıldı ve üstüne cezalar verildi bu insanlara. Ve öylesine bir yere geldik ki tüm sosyal hakları iptal edildi, özel bir yerde çalışmaları bile engellendi, sosyal yardım almaları engellendi, pasaportları iptal edildi, İnanılmaz işler yapıldı. Bakın size bir örnek. Bütün bunlardan sonra o üç yüz bine yakın K H K'lı ne yaptı? Sevgi Balcı, bir hemşire K H K ile ihraç edildikten sonra üç tane çocuğu vardı. Birisi sekiz buçuk aylık bir bebek. Bu kadar dışlamadan sonra depresyona girdi. Evde kendisini astı arkadaşlar. O kadar yoğun bir baskı vardı ki bakın K H K'lılar işten atıldıktan sonra bir de cezaevine giriyordu. Şu çocuk Ahmet Burhan Ataş, babası cezaevindeydi. Baba, baba, baba diyerek hayatını kaybetti. Şu çocuk Yusuf Kerim Sayın annesi cezaevindeydi, K H K mağduruydu. Bu çocuk da anne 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 diyerek hayatını kaybetti. K H K ile ihraç ettikleri kalmadı, çocuklarına da bulaştılar. Şu çocuk kim biliyor musunuz? Bir K H K'lı çocuğu, genç Nahit Emre Güney. Ailesinin uğradığı mağduriyetlerden dolayı Galata Kulesi'nden kendisine attı, intihar etti. Pasaportları iptal etmişlerdi. İnsanlar eğer bizi bu ülkede yaşatmıyorsanız bırakın Ege'den, Meriç'ten gidelim dediler. Bir aile, bakın Hatice Kayabay ve üç çocuğu Meriç'ten geçerken boğuldular arkadaşlar. Anne oğlu Bekir Kayabay'a sımsıkı sarılmışken bulundu Meriç'in sularında. Diğer çocuklarsa bulunamadı. En az on dört bebek ve çocuk Ege Meriç sularında kaldı. Bakın Aslan Durman, bu da eğitim senli bir K H K'lı öğretmen. Ona hiçbir iş verilmiyordu, öğretmenlik yapamıyordu. Gitti bir inşaatta çalışırken, bilmediği bir işte çalışırken hayatını kaybetti arkadaşlar. Şimdi bakın öğretmenler, şimdi düşünün K P S S sınavına girmişsiniz, yüksek bir puan almışsınız, mülakata girmişsiniz, torpiliniz yok, girememişsiniz. Gidiyorsunuz bir özel okula öğretmenlik yapmışsınız. Sonra o okul K H K ile kapatılmış. Sonra ne dendi biliyor musunuz? O öğretmenlere, senin okulun K H K ile kapatılmış, senin diplomanı iptal ettim, çalışma iznin yok. yirmi bin öğretmenin diploması iptal edildi. Suçu günahı ne bu öğretmenin? Veyahut da kamudan ihraç edilen öğretmenler özel okulda bile diplomasını çalıştırmıyorlar, öğretmenliğini yapamıyor. Şunu biliyor musunuz? O özel okullarda servis şoförü bile olamıyor o öğretmenler. Geçtiğimiz günlerde bu vakaları yayınladık. Milli Eğitim Müdürü yazmış, ona servis şoförlüğü bile yaptırma demiş arkadaşlar. Yani hani sizin şu Isparta vekiliniz vardı, Osman Zabun, demişti ki iki bin on altı yılında o K H K'lılara ağaç kökü yedireceğiz, ağaç kökü yedireceğiz demişti. Utansın gelsin bakalım burada hesap versin. Şu bebeklerin hesabını versin. Vicdanı varsa şu bebeklerin. Şimdi Türkiye'de hangi yasada adalet var arkadaşlar? İnsanı işinden atmışsın. Bomboş gerekçelerle terörist ilan edip özgürlüğünü alıp hapislere atmışsın. Çoluk çocuğunu depresyonlara sokmuşsun. Karı koca cezaevine atmışsın. Çoluk çocuk perişan durumda. İntihar ediyor insanlar. Binlercesi intihar ediyor. Kanser hastalığına yakalanıyor ve daha neler neler yaşıyor bu insanlar. Ve şu anda da diyorsun ki senin diplomanı da iptal edeceğim. Lütfen bakın, tarih önünde bir sınava tabi tutuluyorsunuz. Bu bir tasfiyedir. Bu bir siyasi soykırımdır aslında. O bebeklerin vebalinin altından kalkmanız için bu yasa teklifine evet oyu vermeniz gerekiyor. Türkiye artık bu skandaldan kurtulmalı. dokuz yıl geçti. Bu ülkede bu büyük cinayetler işlendi ve artık K H K'lılar mağdur edilmesin diyorum.
Ve sonuçta şunu bilsinler ki K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, hukuk gelecek.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.